Yine aynı şekilde mesela koreva'yı biz artık biliyoruz değil mi? Bu demek oluyor. Koreva watashi no fuku desu dediğimde bunun anlamı sizce ne? Doğru bildiniz. Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Japonca serimizin yedinci videosuyla sizlerleyim. Umarım Japonca çalışmanız iyi gidiyordur. Bugün arkadaşlar dediğim gibi zamirleri öğreneceğiz. Önce bu, şu, o diye, daha sonra ise size e, ülkeleri öğreteceğim ve bu ülkelerde yaşayan kişileri nasıl söyleyebileceğimizi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar zamirden başlıyoruz. Hemen şöyle e, bizim zamirlerimiz ne var? Bu, şu, o e, işaret zamirlerimiz var. Bunlar Japonca'da arkadaşlar bu, şu, o sırasıyla kore, sore, are diyoruz arkadaşlar. Bu, bu, şu, o'yu öncelikle e, ilk cümlemiz kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Bu öncelikle kore dediğim gibi bu anlamına gelmekte. Öznesi olduğu için va geliyor. Daha sonra hon kitap demek. E, des de dediğim gibi kibar bir dil olduğu için bu bir kitaptır anlamına gelmekte. Yine aynı şekilde sore wa pasokon desu. Sore wa pasokon desu. Sore şu demek arkadaşlar, özne olduğu için va geliyor. Pasokon bilgisayar anlamında olduğu için şu bilgisayardır anlamına gelmekte. E, o için ise areva boshi desu. Areva boshi desu. Are de dediğim gibi o olmakta ve boshi şapka anlamına geldiği için o bir şapkadır anlamına gelmekte arkadaşlar. Oldukça basit. Bu, şu, o, kore, sore, are anlamında gelmekte. Öncelikle arkadaşlar bu bir kalemdir dediğimizde kore wa pen desu diyoruz mesela. Fakat bu kalem beyazdır, siyahtır dediğimizde ise kono diyoruz. Bu konunun da arkadaşlar bu kitap, şu kitap, o kitap anlamında kono, sono, ano olmak üzere üç tane e, söyleyiş çeşidimiz var. Kono fuku wa kuroi desu dediğimizde kono fuku bu kıyafet anlamında özne olduğu için e, wa gelmekte. Daha sonra kuroi de ilk çıkan sıfatımız. Bu bir sıfat arkadaşlar. E, iyi sıfatı bu arkadaşlar. İki tane sıfat var Japonca'da. İyi sıfatı ve na sıfatı. Buradaki arkadaşlar i ile bittiği için iyi sıfatı. Bu konu hakkında yine size anlatacağım. E, kono fuku wa kuroi desu dediğimizde bu kıyafet e, siyahtır anlamına gelmektedir arkadaşlar. E, sıfatlarda da yine aynı şekilde mesela biraz önce biz ne yaptık mesela? E, kore wa hon desu yaptık. Öncelikle özne geldi, va geldi, isim geldi, des geldi değil mi? Sıfatta ise aynı şekilde öznemiz var, sıfat geliyor, daha sonra des geliyor. Yani kono fuku wa kuroi desu dediğimizde bu kıyafet siyah anlamına gelmektedir arkadaşlar. Yine aynı şekilde sono fuku wa dediğimizde şu kıyafet, ano fuku wa dediğimizde ise o kıyafet denilmekte. Yani çok basit. Kore wa fuku desu dediğimizde Bu bir kıyafettir oluyor. Kono fuku wa kuroi desu dediğimizde bu kıyafet siyahtır anlamına gelmekte. E, hazır renklerden konu açılmışken size diğer renklerden bahsedeyim arkadaşlar. Kuroi dediğim gibi siyah, shiroi beyaz, akai kırmızı, aoi mavi, midori yeşil, murasaki ise arkadaşlar e, mor olmakta. Yine aynı şekilde kiroi sarı, chairoi kahverengi olmakta. Bir bu temel renkleri ezberlememizi tavsiye ediyorum. Yine aynı şekilde mesela Koreva'yı biz artık biliyoruz değil mi? Bu demek oluyor. Koreva watashi no fuku desu dediğimde bunun anlamı sizce ne? Doğru bildiniz. Bu benim kıyafetim anlamına gelmekte. Kore dediğimde e, bu anlamına gelmekte. Va özne olduğu için gelmekte. Watashi no diğer derste öğrenmiştik. Benim anlamına gelmekteydi. Fuku kıyafet, desu ise kibardil olduğu için bu benim kıyafetim anlamına gelmektedir. Bu arada soru sorduğumuzda mesela bu kimin kıyafeti diye sorduğumda dare no diyoruz arkadaşlar. Dare demek kim demek? Dare no dediğimizde kimin anlamına gelmektedir. Mesela kore wa dare no fuku desu ka? Kore wa dare no fuku desu ka dediğimizde bu kimin kıyafetidir anlamına gelmektedir. Yine aynı şekilde mesela kono hon wa dare no desu ka? Kono hon wa dare no desu ka dediğimde bu kitap kimindir anlamında e, soru sormaktayız. Cevap olarak kono hon wa watashi no hon desu. Kono hon wa watashi no hon desu. Bu kitap benim kitabımda diyebiliyoruz veya kono hon wa watashi no desu. Kono hon wa watashi no desu. Kitap hakkında konuştuğumuz için bir daha kitap dememize gerekmiyor. Watashi no benimdir diyerek e, kısalttığımızda oluyor. Bu da çok fazla kullanılan bir cümle olduğu için ezberlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, siz de arkadaşlar kendiniz cümle kurmaya çalışın bildiğiniz e, kelimelerle. Sırada arkadaşlar ülkelere geçiyoruz. Hemen şöyle yazdım sizin için. Arisan wa Torukojin desu. Arisan wa Torukojin desu. Bu arkadaşlar Arisan neydi? Ali Bey'di değil mi? Daha önce çıkmıştı. E, va özne olduğu için gelmekte. Toruko demek arkadaşlar Türkiye demek. E, sonra da gelen cin diye bir tane bizim e, kancimiz var. Bu arkadaşlar insan kancisi. Normalde bu insan kanjisinin iki tane okunuşu var. Onyomi ve kunyomi okunuşu. Bu okunuşlarla ilgili yine size bahsetmiştim. Kanji dersimde e, izlemeyenler lütfen izlesin. Bu insan kanjimizin arkadaşlar onyomisi cin veya nin. Kunyomisi ise hito olmakta. Yani normalde bu kanji tek başına biz bunu gördüğümüzde hito diye okuyoruz. Fakat böyle başka bir e, kelimeyle beraber bileşik olduğunda cin veya nin diye okunmakta. Burada ise cin diye okunuyor arkadaşlar. Torukojin dediğimizde Türk anlamına gelmekte. Ülkelerden sonra bu Kişi kanjisini, insan kanjisini koyduğumuzda cin diye okunur ve o ülkenin bir e, vatandaşı anlamına gelmektedir. O yüzden Arisan ve Torukojin des dediğimde Ali Bey Türktür anlamına gelmektedir. Yine mesela başka ülkelerden örnek verelim. İkinci ülkemiz Nihon. Nihon. Nihon Japonya demek. Nihon biraz önceki insan kanjimizi koyduğumuzda ne diye okunuyordu? Cin diye okunuyordu değil mi? Nihonjin dediğimizde ise Japon anlamına gelmekte. Diğer bir ülkemiz arkadaşlar İngiliz'i. İngiliz'i İngiltere anlamına gelmekte. İngiltere yanına yine aynı şekilde bu insan kanjimizi koyduğumuzda İngilizcin. İngilizcin İngiliz anlamına gelmekte. Diğer kanjimiz arkadaşlar Chugoku. Chugoku anlamı Çin olmakta. Chugoku'nun yanına da kişi kanjisini koyduğumuzda Chugokujin. Chugokujin. Chugokujin demek Çinli anlamına gelmektedir. Yine aynı şekilde Amerika. Anlarsınız zaten Amerika demek Amerika anlamına gelmekte. Amerikacin. Amerikacin ise Amerikalı anlamına gelmektedir. Son olarak da Fransa. Fransa. Fransa, Fransa anlamında Fransızcin dediğimizde de Fransız oluyor. Yine bizim Doits'imiz var. Doitsu Almanya, Doitsujin Alman anlamına gelmekte. Yani ülkenin yanına bu insan kanjisini koyduğumuzda öncelikle okunuşu cin oluyor. E, ikincisi ise anlamı o ülkenin insanı anlamına gelmektedir. E, o yüzden watashi wa güneşi des, watashi wa torukojin des dediğimde ben güneş, ben Türk'üm anlamına gelmekte. Son olarak arkadaşlar diğer derslerde bahsettiğim Kimetsu no Yaiba'nın şekerleri çıktı arkadaşlar. Hemen aldım ben, size de açıp göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar şeker yapmışlar. Tanesi yüz doksan sekiz yen, yani on iki lira civarında. İki çeşidi var arkadaşlar. Şöyle, şöyle açtık. Açınca içinden arkadaşlar şekerler çıkmakta dediğim gibi. Şöyle e, karakterlerin resimlerin üzerine olduğu e, şekerler var arkadaşlar. Tanjiro'nun da var şekeri veya Nezuko'da var. Çeşitli şekillerde şöyle Gyu var mesela, yine aynı şekilde Inosuke var. Şöyle şekerler yapmışlar arkadaşlar. Şöyle var. Yine aynı şekilde içinde arkadaşlar her e, paketin içinden bir tane kart çıkıyormuş. Şöyle küçük bir kart. on çeşit kart varmış. İşte hangisi size denk geliyorsa hemen e, şu bana gelen e, kartı açayım. Böyle bakalım içinde ne varmış. Bunun içinde ne var? Çıktı arkadaşlar. Şöyle kartlarımız var. Küçük kartlar. Bunlar kart değil aslında. Arkadan şöyle yapıştırıcı olarak, etiket olarak e, yapıştırabiliyorsunuz. Mesela diğerini de açalım hemen. Şöyle diğer paketimizi açalım. Yine aynı şekilde içinde bir sürü şekerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi Tanjiro'nun şekerleri var. Ve yine e, kartımız çıktı içinden. Hemen şöyle kartı açıp bakalım.
Nezuko çıktı arkadaşlar. Bayılıyorum Nezuko'ya. Şöyle bunu da defterinizin üzerine yapıştırabilirsiniz. Bir dahaki derste arkadaşlar yer zamirlerini yapacağım. Mesela burası, şurası, orası diye. Ve e, osewa ni narimasu. Osewa ni narimasu. Bunu duydunuz mu daha önce hiç? Bu osewa ni narimasu çok kullanışlı ve yararlı bir cümle. Bir dahaki derste bu osewa ni narimasu'nun hangi durumlarda kullanıldığını size anlatacağım ki e, bu Japonların ağzından düşmeyen bir cümledir. Hangi durumlarda kullanıldığını anlatacağım. Yine aynı şekilde yer zamirlerini öğreneceğiz. O ana kadar yine bu öğrendiklerinizi tekrar edin ve yine kendiniz eğer çalışıyorsanız ve sorularınız varsa her zaman sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Mata ne!